Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere KuCoin borsasının düzenlemiş olduğu bir etkinlikle geldim. Bu etkinlikte KuCoin bize toplamda 2000 dolarlık bir airdrop dağıtıyor. 40 şanslı katılımcı 50'şer dolar alacak arkadaşlar. Ben hemen size bu etkinliğin detaylarını anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Öncelikle size bir KuCoin borsası lazım. KuCoin borsasına nasıl kayıt olursunuz? Aşağı açıklamalar kısmına komisyon indirimli referans linkini bıraktım. Oradan kayıt oluyorsunuz. Daha sonra böyle bir sayfa açılıyor. KYC doğrulamaya geliyorsunuz. Buradan bireysel doğrulamanızı yapıyorsunuz. Daha sonra şu UID size lazım. Bu UID'yi mesela şimdiden kopyalayalım. Gerçi ben yapmıştım ama oradan kopyalıyorsunuz. Yani oradan gösterdiğim yerden şuraya tıklayıp kopyalıyorsunuz. Daha sonra burada size KuCoin UID'nizi soruyor. Onu buraya yapıştırdınız. Daha sonra bunları doldurmak için öncelikle şöyle geri gelelim. Burada demiş ki bu etkinliğe katılmak için kucoin.com'u takip ediyorsun. AirDAO.io'yu takip ediyorsun. Sonra bu tweet'i retweetliyorsun, beğeniyorsun. 3 arkadaşını da etiketliyorsun. Daha sonra şu formu dolduruyorsun demiş. Beğendin, retweetledin. Yorumlar kısmına 3 arkadaşını etiketledin. Benimkisi hatta olmamış, hemen karşınızda. Bir tane daha etiketleyeyim şu şekilde. Hem siz de görmüş olursunuz. Kraken'i etiketlemeyelim. Bu da borsa. Şimdi adamlar gurur yapmasın. Şöyle 3 arkadaşını etiketledin. Yanıtladın. Daha sonra bu Gleam sitesine geldin. Yine bunları açıklamalar kısmına linklerini bıraktım arkadaşlar. Bu Gleam linkini de bıraktım. Tweet linkini de bıraktım. Haberiniz olsun. KuCoin.com Twitter takip et demiş. Tikledim burayı. AirDro'yu takip ettin zaten tikledin. Retweetledin zaten tikledin. Twitter'da 3 arkadaşını orada etiketledin ya, o görevi de buradan tikledin. Daha sonra bu etkinliğe katılmış oldun. Etkinlik 5 gün sonra sona eriyor arkadaşlar. Toplamda kaç kişi kazanacaktı? 40 kişi galiba. Aynen 40 kişi 50 dolarlık AMB coin kazanacak. Bu düşüş piyasasında bence gayet güzel bir coin, gayet güzel bir etkinlik yapmışlar. Güzel bir sermaye oluşturabilecek. Ufak da olsa zararlarınızı kapatabilecek bir etkinlik arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. KuCoin borsanız da mutlaka olsun. Zaten aşağıda onun da kayıt linki var. KuCoin de böyle etkinlikler yapmayı çok seviyor. Ben bu videoları size böyle borsaların yaptığı airdrop videolarını size atmaya devam edeceğim. Haberiniz olsun. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.